Evet arkadaşlar, hepiniz Züpçek kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir video yapacağız. Ee, arkadaşlar elimde kamkat var ve ben hayatımda hiç kamkat yemedim. Tadı portakala benziyormuş. Ee, biz çiçekçiye gittik. Babam orada gördü. Ama ben yemeye cesaret edemedim. İlk ağzıma attığımda eşkisi löpçük diye geldi. Kabuğunu çıkardım, yani o derece arkadaşlar. Um, şimdi yiyeceğim. Ama yani söz verdiysek yapmak zorundayız. O zaman yapayım mı? Hadi o zaman. Hmm. Kabuğu ağzımda kaldı. Ya. Baba bu yutulmaz. Olmaz, yutamam ben bunu.
Yutabilirsin. Neden yutmayacaksın?
Çok kötü. Arkadaşlar, yemeğin inanılmaz kötü. Baba nasıl yedin sen bunu?
Yani bence çok lezzetli. Sen nesini beğenmedin tam olarak?
Kabuğu ağzımda kalıyor.
Ama kabuğuyla beraber yeniyor zaten.
Ve ben bir şey yutmadım ki. Çiğnenir babam. İlk ezilir, püre gibi yapılır, sonra yutulur.
Nesi kötüydü? Niye yutamadın?
Nasıl kötüydü? Hmm, kabuğu çok... Ay bak dilim uyuştu. Kabuğu çok e, acı. Yani bunu annem de yedi. Dedi sonra geçiyor. Nerede geçti? Kandırıldık. Yani sevenlere ne desem. Valla sushi denemek istiyordum. Ona bile artık midem bulandı. Bundan sonra ben ne hiçbir şey yemem.
O kadar kötüydü yani.
O kadar kötüydü.
Hmm.
Berbat.
Peki. Neyse, belki biraz daha büyüyünce tekrar deneriz, olur mu?
Olur.
O zaman arkadaşlarına hadi iyi akşamlar de. Senin de uyku saatin geldi zaten.
Neyse hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum açık alan videolarımda yorum yazmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.